AntikMedeniyetlerde Uyku ve Rüyalar, Gizemli Ritüeller ve Kehanetler. Binlerce yıl önce insanlar uykuyu sadece bir dinlenme süreci olarak görmüyorlardı. Rüyalar, tanrıların mesajlarını ilettiği, geleceğin görüldüğü ve hatta ruhun başka boyutlara yolculuk yaptığı mistik bir pencereydi. Peki, eski medeniyetler nasıl uyurdu? Rüyaları nasıl yorumlardı? Antik çağların bilinmeyen uyku ritüellerine birlikte göz atalım. Eski Mısır'da rüyalar, tanrıların insanlarla iletişime geçtiği kutsal mesajlar olarak görülürdü. Özellikle rahipler rüyaların kehanet içerdiğine inanır ve tapınaklarda rüya tapınması adı verilen ritüeller düzenlerdi. Mısırlılar uyurken başlarını kuzeye dönük tutarak tanrıların enerjisini çekebileceklerini düşünürlerdi. Rüyalarını kaydeden papirüsler bugünün rüya tabir kitaplarının temelini oluşturdu. Mısırlılar rüyalarında görünen tanrılardan rehberlik almak için özel tapınaklarda uyurdu. Bu ritüele rüya inkübasyonu denirdi. Antik Yunan'da rüya görmek, özellikle de kehanet içeren rüyalar görmek büyük bir olaydı. Hastalıkların iyileşmesi için insanlar rüya tapınaklarına gider ve burada özel ritüeller yaparak Tanrı Asklepios'tan şifa istemek için uyurlardı. Uyandıklarında rahipler rüyalarını yorumlar ve ona göre tedavi önerileri sunardı. Platon ve Aristoteles, rüyaların bilinçaltının bir yansıması olabileceğini öne süren ilk filozoflardandı. Romalılar, iyi bir uykunun sağlık ve başarı için kritik olduğuna inanıyordu. Askerler bile iyi bir uyku düzenine sahip olmalıydı. Ayrıca Romalılar iki aşamalı bir uyku düzeni uygularlardı. İlk uyku, prima nox ve ikinci uyku, secunda nox. Gece ortasında uyanır, birkaç saat sohbet edip yemek yerler ve sonra tekrar uyurlardı. Romalılar uykunun en iyi şekilde alınabilmesi için taş veya mermer yataklarda yatmayı tercih ederlerdi. Mezopotamya'da rüyalar, tanrıların veya kötü ruhların bir mesajı olarak görülürdü. Babilliler ve Sümerler, rüyaları analiz etmek için özel rüya rahipleri bulundururdu. Babil kralı Nabukadnezar gibi hükümdarlar, savaş öncesinde rüya yorumcularına danışarak karar alırlardı. Mezopotamyalılar, kötü rüyaları engellemek için yastıklarının altına özel taşlar ve tılsımlar koyarlardı.
Antik Çin'de uyku, enerjinin yeniden dengelenmesi için kritik bir süreçti. Feng Shui'ye göre yatak konumlandırması uyku kalitesini etkileyebilirdi. Ayrıca Çinliler lucid dreaming, bilinçli rüya tekniklerini ilk kullanan topluluklardan biriydi. Çin'de bazı imparatorlar rüyalarında ilahi mesajlar almak için özel bitkisel içecekler tüketirdi. Günümüzde bilim, rüyaların bilinçaltımızla ilgili olduğunu açıklasa da, antik medeniyetlerin rüyalara yüklediği anlam hala büyüleyici bir konu olarak kalıyor. Sizce rüyalar sadece bilinçaltımızın bir yansıması mı, yoksa geçmiş medeniyetlerin inandığı gibi geleceğe dair mesajlar mı içeriyor? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Eğer bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.